Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir kereviz tarifiyle geldim. Kereviz yemeğimizin yapımına ilk önce büyük bir kabın içerisine yarısına kadar su dolduruyoruz ve bir tepeleme kaşık un atıyoruz. Ardından yarım limonu suyunu sıktıktan sonra limonu da kendisinin içerisine bırakıyoruz ve bu şekilde karıştırıyoruz. Bu suyu neden hazırladık? Kerevizlerimizi ve patateslerimizi bu suyun içerisinde bekleteceğiz. Bu suyu hazırladıktan sonra kerevizimizi soyuyoruz güzel bir şekilde. Tabii soyması birazcık zor oluyor, kesmesi de zor. Bu şekilde kerevizlerimizin kabuğunu soyuyoruz. Kerevizimizi soyduktan sonra küp küp doğramaya başlıyoruz. Küp küp doğradığımız kerevizlerimizi hazırladığımız suyumuzun içerisine koyuyoruz. Bu suyu arada karıştırmanız gerekiyor çünkü unun aşağıya çökmemesi lazım. Daha sonra 2 tane patatesimizi soyduk. Soyduktan sonra küp küp bunları da doğruyoruz. Yine aynı şekilde patateslerimizi de aynı suya atıyoruz. Daha sonra 2 adet havucumuz var. 2 adet havucumuzu bu şekilde doğramaya başlıyoruz. Tabii siz istediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz. Yine 1 adet soğanımızı doğruyoruz.
3 diş sarımsağımız var. Bu sarımsaklarımızı da doğrayacağız. Evet, malzemelerimiz bu şekilde. 1 su bardağı bezelyemiz olacak. 1 su bardağı portakal suyumuz. 2 tane havucumuzu rendeliyoruz ve 1 çay bardağı da sıvı yağ. Rendelediğimiz havuçlarımızın yağını almak için bir havuçlarımızı kızartmamız gerekiyor öncelikle. Ama biz tabii yağını süzeceğimizi sonradan aklımıza getirdiğimiz için yağların yerini değiştirdik. Yani tencere değişimi yaptık. Havucumuzu atıyoruz ve bu şekilde havucumuzun yağı çıkana kadar kızartacağız. Evet, hazır. Şimdi yemeklerimizi pişireceğimiz tenceremizin içerisinde bu şekilde süzeceğiz yağımızı. Evet, yağımızı da süzdükten sonra bu şekilde doğradığımız havuçlarımızı pişirmeye başlıyoruz. Havuçlarımızın rengi biraz döndükten sonra doğradığımız sarımsaklarımızı içerisine atıyoruz. Ardından soğanlarımızı ilave ediyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bu şekilde kavruldular. Daha sonrasında bir tepeleme kaşığı unumuzu ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuzun kokusu çıkana kadar karıştıralım.
Evet, unumuzun kokusu çıktıktan sonra 1 su bardağı portakal suyumuzu ve ek olarak da 3 su bardağı suyumuzu ilave edeceğiz. Ardından 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığının yarısı kadar da karabiber atacağız. Suyumuz kaynadıktan sonra bezelyelerimizi ilave edelim. Bir 2-3 dakika sonrasında da patateslerimizi ve kerevizlerimizi bu şekilde sudan çıkarıp anında tenceremize alıyoruz. Daha sonra kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Patateslerimiz ve kerevizlerimiz bu şekilde çatalımıza rahatlıkla geliyorsa yemeğimiz hazır demektir. En son olarak da üzerine bir tutam dereotu attık biz. Güzel bir aroma vermesi için. Evet, kereviz yemeğimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.